Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerîm. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kütübe aleykumul kitalu ve huve kurhun leküm ve asâ en tekrahu şey'en ve huve hayrun leküm ve asâ en tuhibbu şey'en ve huve şerrun leküm vallahu ya'lemu ve entum la ta'lemun. Sadakallahul azim ve bellâna rasuluhun nebiyyühül hâşimiyyül kerim. Çok kıymetli, çok değerli, çok muhterem kardeşlerim. Bugünkü hal ilmi sohbetlerinde sizlere karşılaştığımız bir takım şer veya olumsuz hadiselerin arkasında bir takım nimetlerin, güzelliklerin, hayırların yattığını, bazı şer gibi görünen hadiselerin küçük bir operasyonla, küçük bir faaliyetle büyük hayırlara dönüştüğünü anlatan bir hikayeyi sizlere takdim edeceğim. Ama ondan önce serlevha olarak okumuş olduğum Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinin iki yüz on altıncı ayeti ki Kur'an'da otuz üçüncü sayfada yer alıyor. Mevzumuzla ilgili e, ayetin mealini takdim ediyorum. Cenab-ı Hak buyuruyor ki, hoşlanmasanız da savaşma, savaşmak size farz kılındı. Düşmanlarla savaşmak size farz kılındı. Olur ki hoşlanmadığınız bir şey sizin için hayırlı olur. Olur ki sevap arzu ettiğiniz bir şey sizin için şerli olur. Doğrusu Allah bilir, siz bilemezsiniz. Değerli kardeşlerim, hayatta karşılaştığımız bir takım olumsuz ve bizi üzen, rahatsız eden hadiseler vardır. Bu her insan için az çok zaman zaman karşılaştığı durumlar olarak karşısına çıkar. Bundan sonraki süreçte de karşımızda çıkacaktır. Yaşayan her insan bazı hayatında istemediği olumsuz pozisyonlarla, durumlarla karşı karşıya gelecektir. Önemli olan böyle bir durumda ne yapılması lazım, kimin yapması lazım, nasıl yapması lazım, işin ehlini bularak, işin ehline danışarak, işin ehliyle istişare ederek karşılaştığımız zorluğun üstesinden gelmek için tedbire başvurabilmektir. Abdullah Efendi bir sabah müthiş bir baş ağrısıyla uyanır. İlaç alır ama baş ağrısı geçmez.
Bir iki gün bekler, ağrı artarak devam eder. Doktor çağrılır, doktor muayene yapar, ağrı kesiciler verir ve gider. Lakin Abdullah Efendi'nin baş ağrıları gittikçe artmaktadır. Üstüne üstlük baş ağrısının yanı sıra gözleri de yaşarmaya başlamıştır. Başka doktorlar çağrılır. Abdullah Efendi Uşak ilinin ileri gelenlerindendir. Ağrısını kesecek olana servet vaat eder. Doktorların hiçbiri ağrıyı kesemedikleri gibi sebebini de bir türlü bulamazlar. Ev halkı birbirine karışır. Baş ağrısından geceleri uyuyamayan Abdullah Efendi'yi İstanbul'a götürmeye karar verirler. İstanbul'da en iyi doktorlar seferber olurlar. Röntgen, beyin tomografileri çekilir. Testler yapılır. Görünüşe bakılırsa Abdullah Efendi turp gibi sağlamdır. Oysaki dayanması gittikçe zorlaşan baş ağrısı ve gözyaşları hayatı çekilmez hale getirmektedir. Ağrı kesici iğnelerle zorla ayakta duran Abdullah Efendi bu defa apar topar yurt dışına götürülür. O devirlerde Amerika'dan ziyade İsviçre daha modadır yurt dışı tedavilerinde. Zürih'e gidilir. Haftalarca hastanede kalınır. Onlarca profesör, doktorlar muayene eder, testler tekrarlanır ama sonuçta Abdullah Efendi'ye bir teşhis konulamaz. Artık yerinden kalkamayan Abdullah Efendi'ye ağrı kesici iğne verilir. altmış yaşlarını süren adamın ülkesinde dönüp dinlenmesi, daha doğrusu son günlerini evinde geçirmesi tavsiyelerinde bulunurlar. Abdullah Efendi bitkin, ailesi perişan, kader denilir, Uşak'a geri dönülür. Abdullah Efendi yayladaki evin bir odasına yatırılır ve ağrı kesici iğnelerle ölümü beklemeye başlarlar. Bir gün hastanın keyfi gelsin, morali düzelsin diye Abdullah Efendi'nin berberi Berber Mehmet çağrılır. Berber Mehmet yataktan kalkamayan Abdullah Efendi'yi tıraş ederken adamcağız derdini anlatır ve ölümü beklediğini söyler. Berber Mehmet bir an düşünür. Beyim der, sakın senin burnunda kıl dönmesi olmasın. Bir bakar, ha işte der, kıl dönmüş. Abdullah Efendi'nin şaşkın bakışlarını aldırmaksızın çantasından cımbızı kaptığı gibi kılı çeker alır. Ev halkı Abdullah Efendi'nin yaylayı ayağa kaldıran çığlığıyla odaya koşarlar. Berber Mehmet Abdullah Efendi'nin elinden zor alınır ve Berber Mehmet'in cımbızın ucunda yirmi santimlik kılla kapı dışarı atılır. Abdullah Efendi'nin kanayan burnuna pansuman yapılır. Kolonyalar koklatılır ve yaşlı adam tekrar yatağa yatırılır. Ertesi sabah Abdullah Efendi aylardır ilk defa rahat bir uykudan uyanır. Gözlerinin yaşarması geçmiş, baş ağrısından eser kalmamıştır. Dönen kıl sinire yürüyüp gittikçe uzayarak dayanılmaz ızdıraplara yol açtığını doktorlar ancak o zaman keşfederler. Çözümün bu kadar basit olacağı kimsenin aklına gelmemişti. Sapasağlam ayağa kalkan Abdullah Efendi Berber Mehmet'i çağırttırır ve ona bir servet bağışlar. Hayatını, sağlığını yeniden kendisine dönmesine vesile olduğu için Berber Mehmet'e. Değerli kardeşlerim, kıymetli dostlar, insan hayatta karşılaştığı zorlukların mutlaka imtihan dünyasında bir çaresinin olduğunu düşünmeli, çareleri yaratan Allah'a sığınmalı ama sebeplere de başvurmalı. İşin ehillerine, uzmanlarına ve tecrübeli insanların tecrübesine başvurarak karşılaştığı zorlukların üstesinden gelmek için Allah'ın desteğiyle, lütfuyla, keremiyle onların yardımına başvurmalı, istişare etmeli, danışmalı. Abdullah Efendi derdini Berber Mehmet'e anlatmasaydı, Berber Mehmet de onun burnundan kılın alınması gerektiğini bilmeyecekti. Burnundan kıl aldırmaz derler ya, işte bazen demek ki hayata yeniden dönüş o burundan kıl da aldırmaktan geçiyor. Bazen tekrar sağlığa kavuşmak profesörlerin, doktorların, uzmanların, Türkiye'de, İstanbul'da, Zürih'teki hastanelerin uzmanların elinden değil de bir berber ustasının cımbızının, elindeki cımbızının ucundan geçebiliyor. Cenab-ı Hak karşılaştığımız zorlukları sabırla, metanetle, teslimiyetle ve tedbirlere başvurarak atlatmayı, geçirmeyi, imtihanları kazanmayı bizlere muvaffak kılsın. Kazanma yolunda kaybedenlerden eylemesin. Sıkıntılı dünya hayatından sonra ebedi ve sonsuz mutluluklar diyarı olan cennette Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la beraber Rabbimiz cemaline kavuşan kullarından eylesin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.